Ve maçın ilk düdüğünü Ahmet Çakar çalmak üzere. İstanbul Ali Sami Yen Stadında Beşiktaş Galatasaray maçı ve saha kenarındaki son hazırlıkları, her şeyin tamamlanmasını istiyor. Kontrol ediyor Ahmet Çakar maçı başlatmak üzere. İki takımın Türkiye 1. Futbol Ligi'ndeki 70. maçı, geride kalan 21 maçı Galatasaray, 19 maçı Beşiktaş almış, 29 maç berabere sonuçlanmış. Maç başlıyor. Küçük Metin, Oktay, Cihat, İlk taç Beşiktaş tarafından kullanılacak. Genç oyuncu Küçük Metin. Oktay tekrar Küçük Metin, rakip alana inen top Falco. Küçük Metin. Gökhan. Şimdi Suat. Bülent. Bülent tekrar Suat'a. Ceza sahasına Kubilay hareketlendi. Araya giren Recep. İki Galatasaraylı birbirlerine takılınca Beşiktaş'ın kontratağı başlıyor. Metin sağ tarafta Oktay süratle o noktaya doğru gidiyor. Oktay yumruğu karşısına aldı. Oktay bir anda top ayağından açıyor. Şimdi Mutlu. Sol tarafta Madida. Karşısında Uğur. Mutlu'nun olduğu noktaya doğru. Mutlu yerden bir pas ama Oktay'a gelmiyor. Uğur. Gökhan. Küçük Ali. Tekrar Gökhan. Mehmet. Metin ve Cihat koşuyorlar. Büyük Metin. Büyük Metin sıyrılıyor. Falco kademede ve korner. Görüntüde Büyük Metin. Falco. Top oyun alanında. Mehmet. Destek veren sağ taraftan Metin. Uzun mesafeli top atması lazım. Ve atıyor da. Metin sağında Oktay. Oktay ceza sahasında. Gol pozisyonunda vuruyor direğin yanından dışarıya. Arkaya çıkarsa Feyyaz mutlak gol durumunda olacak.
Siyah oyuncular. Tugay sol tarafta Kubilay uzaktan vuruyor. Nefis bir vuruş direğin yanından dışarıda. Gerçekten çok güzel bir vuruş. Tugay'dan direğin yanından dışarı çıktı. İşte Tugay'ın mükemmel vuruşu. Hemen kullanıldı. Oktay ve Falco koşuyorlar. Şimdi Metin topu aldı. Ceza sahasında gol pozisyonu Oktay, Metin. Bomboş durumda şut ve Hayrettin. İkinci hamle. Defans önlüyor. Mutlak gol durumundan Feyyaz yararlanamıyor. Maçın başından bu yana en önemli pozisyonda Feyyaz'ın vuruşunda çok güzel gelişen bir Beşiktaş atağı. İşte Feyyaz, işte Hayrettin ve kaleci Hayrettin mutlak bir gole izin vermiyor. Hamza, Bülent, Suat, Uğur, tekrar Suat, Bülent, Bülent, pası ceza sahası kenarı, şut boydu, şut ve gol! Nefis bir vuruş, topu ağlara gönderiyor. Maçın bu dakikasında Hamza ve skor 1-0 oluyor değerli dinleyiciler. Topu önünde buldu, mükemmel vurdu ve bu golle Galatasaray 1-0 öne geçti. Hayrettin kendi kalesinde sevinç içerisinde çok güzel sert bir vuruştu ve Galatasaray tribünlerinin büyük sevinci. Hamza'nın golüyle 1-0 önde Galatasaray Beşiktaş karşısında karşılaşmanın 34. dakikasında Hollman'ın sevinci de görüntüde. İşte pozisyon, ceza sahasının hemen dışından Hamza sağ ayağıyla sert vuruyor. Top direğe vuruyor ve ağlara gidiyor. Şimdi Oktay. Sağ kanatta topu alan Feyyaz. Falco'nun müdahalesi faul. Bu sefer yerini bulmayan topuk pası. Tugay'ın hareketi çok güzel. Topu alan Bülent. Sol tarafında boşluk. İçeriye atmayı tercih etti Mustafa. Bir pas. Gol pozisyonu olabilir. Top ayağından açıyor Mustafa. Ve Bülent Hollman da böylesine net pozisyonun kaçmasından ötürü oldukça sinirli. İşte pozisyon görüntüde. Bülent Tugay. Soldaki boşlukta Hamza topla buluşuyor. Hamza içerideki Galatasaraylı oyuncu Hamza ortasını yaptı. Uzak noktaya doğru kafa. İkinci darbe dışarıya. Son anda Uğur top istiyor. Top bekliyor ama Mustafa'nın kafa vuruşunda top doğrudan doğruya dışarı çıkıyor. İşte pozisyon görüntüde.
Uğur hareketlendi bir ikinci hamle için. Galatasaray maçın 34. dakikasında kazandığı golle 1-0 önde. Golün sahibi Hamza. Şimdi Kubilay. Ceza sahasına iniyor top. Kafayı vuran Oktay. Şimdi Mutlu. Gökhan. Hakem düdüğünü çalıyor. Serbest vuruşu Beşiktaş lehine veriyor. İşte bu pozisyonda. Ve Ahmet Çakar ilk yarının son düdüğünü çalıyor sevgili seyirciler. Karşılaşmanın ilk yarı skoru dakika 34, gol Hamza'dan. Galatasaray 1, Beşiktaş 0. 5 hafta kalıyor demek mümkün Galatasaray takımı için. Çünkü çok büyük bir avantaj elde edecek. 3 puanlık bir avantajı olacak bu karşılaşmayı kazanırsa. Fenerbahçe 3 puan gerisinden geliyor Galatasaray'ın. Artık Fenerbahçe sadece Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyecek. Böyle bir ortamda Galatasaray ne yapar? Futbol oyununda olmaz olmaz ama bir gerçek, Galatasaray bugün sahadan 3 puanla ayrılırsa bir büyük avantajın sahibi olacak. Uğur görüntüde. Hakemin kararı taç Beşiktaş'ın. Hayır, bu sefer hakemle yan hakem arasındaki anlaşmazlıkta ben gördüm diyor Ahmet Çakar. Ve taç atışını Küçük Metin. Şimdi Jung'un önünde boş bir alan. Jung ceza sahasına yaklaşıyor. Jung ortaya bir pas. Gol durumu Kubilay vurmadı. İkinci hamle sol ayak. Hala vurmuş değil Jung. Kaleye doğru bir orta ve Zafer. Orta şut karışımı bir toptu. Zafer uzandı sol tarafına. Önce çeldi, sonra topu taca attı. Beşiktaş kalesinde önemli bir tehlikeydi. Kubilay bir anda vuramayınca daha iyi pozisyondaki Jung'a aktardı. Jung kaleye çok falsolu bir toptu. Şimdi bir orta. Kubilay. Arkasında Küçük Ali. Kubilay. Madida. Mehmet. Sadece Büyük Metin hareketli. Arkadan Oktay da o noktaya doğru geldi. Büyük Metin koşuyor. Bülent'in kontrolünde Büyük Metin. Büyük Metin çaprazdan vuruyor, out. Topla yaklaşıyor. Gol pozisyonu Beşiktaş kalesinde. Kubilay ceza sahasına geldi. Gol pozisyonu ortaya ve top yandan dışarıya. Mustafa bu kadar kolay gelip bu kadar net pozisyon bulunup bu kadar kolay harcanır. İşte Mustafa. Kubilay geldi, getirdi, Mustafa'ya bıraktı. Aslında kaleci Zafer de ters tarafa doğru hareketlenmişti Kubilay'ın topunda. Önemli bir gol pozisyonuydu Beşiktaş kalesinde. İşte Kubilay ve Mustafa. Skor 1-0 Galatasaray lehine.
Tugay ceza sahasına Kubilay atak yaptı ama offside bayrağı da kalktı. Bu arada Erdal oyundan çıkacak. Erdal oyuna girecek. Suat oyundan çıkacak sevgili seyirciler. Evet, şu anda Galatasaraylı Suat ayakkabısı elinde oyun alanının kenarına doğru yürürken Feyyaz'ın yapmış olduğu faul görüntüye geldi. Evet, Bülent yerdeki oyuncu. Galatasaray seyircisinden büyük destek ve alkış alıyor Suat. Şu anda oyun alanından çıktı. Karşılaşmanın 60. dakikası. Bir saatlik bölüm geride kaldı. Son yarım saat. İçeride top istiyor. Orta ceza sahasına kafa. Üstten dışarıya Kubilay. Kubilay içeride top istiyor. Top da Kubilay'a geliyor. Ama onun kafa vuruşundan sonuç yok. İşte pozisyon görüntüde. Küçük Metin sağ tarafına bıraktı. Atak gelişiyor içeriye doğru. Oradaki futbolcu Büyük Metin değil. Uzun bir vuruşla top kornere gidiyor. Mustafa. Hayrettin ve Mutlu sağ tarafa uzak noktaya gitti köşe vuruşunu kullanmak üzere. 65. dakikaya geliyoruz. 34. dakikada Hamza'nın golüyle Galatasaray 1-0 önde Beşiktaş karşısında. Topun arkasında Mutlu. Kale sahasının üstüne düşüyor top. Çift yumruk boşta. Şut pozisyonu son anda Tugay vurdurmuyor. İkinci hamle. Bu sefer Metin'e doğru kafayı iki oyuncu yükseldi. Uğur vurdu. Madida bir verkaç denemesi Feyyaz. Ceza sahasına yaklaşacak. Metin ve Uğur. Mustafa. Mustafa ve ona yapılan hareket faul Mehmet tarafından. Mustafa'nın tedavisi için, Uğur'un tedavisi için sağlık görevlileri oyun alanında sevgili seyirciler. Atak devam ediyor. Pas. Sert bir vuruş ve top ağlarda. Mükemmel bir gol Metin'den. Küçük Metin sert vuruyor, mükemmel vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Kimsenin beklemediği bir anda genç Küçük Metin mükemmel vurdu topa ve topu ağlara gönderdi. 72. dakika. Beşiktaşlıların Christoph Daum'un ve büyük sevinci Hayrettin'in üzüntüsü. Gerçekten şapka çıkartılacak bir vuruş ve güzel bir gol. Maçın 72. dakikası. Gol Küçük Metin'den, durum şimdi 1-1.
Bu arada Mehmet oyun alanında bir sakatlık geçiriyor değerli seyirciler. İlgi çekici bir karşılaşma. Durum şimdi 1-1. 34. dakikada Hamza'nın golüyle 1-0 öne geçen. Şimdi Mustafa'nın önünde boş bir alan var. Mustafa ceza sahasında. Mustafa ceza sahasında. Mustafa şut pozisyonunda çaprazdan vuruyor Ali. Ortada 4 Galatasaraylı oyuncu var. Geliyor, geliyor, kendisi vuruyor. Uğur. Uğur'un pası. Mehmet ayak koyuyor. Recep'ten Madida. Falco. Uğur ve Bülent. Bülent sürekli ön tarafa çıkıyor. Bülent. İçeride Tugay. Ortaya bir pas. Arkasında kaldı. Bir şut şansı ve vuramıyor. İki Galatasaraylı Kubilay ve orada Mustafa topa dokunamıyorlar. Karşı atak offside. Metin offside pozisyonunda. İşte Tugay'ın pası. Az önceki pozisyon Tugay veriyor pasını. Mustafa topa vuramıyor. Jung'un pası. Bir hata. Gol pozisyonu olabilir. Kubilay ceza sahasında aşırtıyor yandan dışarıya. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Bir büyük defans hatası. Kubilay kaldırıyor topu ama top kaleyi bulmuyor. Galatasaray'ın ikinci gole çok yaklaştığı bir an. İşte görüntüde Kubilay'ın vuruşunda top direğin yanından dışarı çıkıyor. Zafer. Madida. İki Galatasaraylı karşısında son çizgiyi buldu. Arkadan çekiliyor ve hakem Ahmet Çakar tam önündeki pozisyonda karşılaşmanın başından bu yana kartına gidiyor. Sarı kartı Uğur'a gösteriyor. İşte bu pozisyon sevgili seyirciler. Bir yarım korner gibi seyrediyorsunuz. Ceza sahası yan çizgisinin son çizgiyle birleştiği yere yakın bir noktadan topun arkasında Madida var. Ekrana geldi sevgili seyirciler. Artık karşılaşmanın bitmesine saniyeler var. Ahmet Çakar da bu arada saatini kontrol ediyor. Karşılaşmayı bitirme hazırlığı içerisinde. Türkiye 1. Futbol Ligi'nde 25. hafta karşılaşmasında Beşiktaş'ta Galatasaray'ın İstanbul Ali Sami Yen Stadı'ndaki mücadelesinde 34. dakikada Hamza'nın golüyle 1-0 öne geçen Galatasaray 72. dakikada Küçük Metin'in golüne engel olamadı ve durum 1-1. Beşiktaş bu karşılaşmadan Beraberlikle evet, maçın skoru 1-1 değerli seyirciler. Galatasaray 1, Beşiktaş 1. İki takım bu karşılaşmadan birer puan alıyor. Galatasaray 25. hafta sonunda puanını 58'e yükseltirken Beşiktaş 48 puana geliyor.